Herkese merhaba, takip edenlere ve bu konuyla ilgili olan herkese kısaca biraz eyelit hakkında bilgi vereceğim. Eyelit uygulaması çok tıbbın tedavi edemediği bir sorunun çözümüyle ilgili yol açıyor. Bu sorun genetik gözaltı morluğu. Yani ailede anne ya da babada var olan genetik gözaltı morluğunun çocukta da var olması. Bunu çevrenizde genç yaşlardan itibaren çocuklarda görebilirsiniz. Tabii ki bu morluğa yaşla, zamanla, yaşam koşullarıyla, bazı alışkanlıklarla ki buna bazen sigara, alkol, kötü yaşam koşulları ya da uyku problemleri de dahil olabiliyor. Eyelit tedavisi bir medikal karbondioksit tedavisi. Medikal karbondioksit deri altında uygulandığında bu bölgedeki damarlarda karbondioksit bir iskemi yaratıyor. Bu iskemi de vücudun en güçlü yeni damar oluşturma sinyalizasyonunu başlatan bizim vasküler endotelyal growth factor dediğimiz ya da VEGF dediğimiz sinyalizasyonu başlatıyor. Bu da yeni damar ağının bu bölgede oluşması için vücudu zorlamış oluyoruz. Ve oluşmuş olan yeni damar ağı o bölgeye daha fazla oksijenizasyon sağlıyor. Oksijenize olan yer daha açık renk, daha kırmızı, daha pembe ya da daha canlı oluyor. Genellikle 5 ile 10 seans arasında hastanın ihtiyacına ya da hastanın nerede yeterli tedavi olduğunu düşündüğü noktaya ulaştığı kısma kadar ilerleyebilir. Bir üst sınırı yok. Ondan daha fazla seans yaptığım hastalarım da oldu. Diğer bir soru da bu uygulama kalıcı mıdır? Bu uygulama kalıcıdır tedavi ettiği alan açısından. Ancak az önce de söylediğim gibi yaşam koşullarımız da gözaltımızın renginin ya da alerjik tablolar da renginin daha kötüye gitmesine sebep olabilir. O yüzden hastalara bir tedavi, yani bir temel tedavi uyguladıktan sonra söylediğim şey yılda 3 ya da 4 kere bu uygulamayı rapel yani devame ya da idame olarak yaptırmaları ve elde ettiğimiz o sonucun devamlılığının sağlanmasını istiyorum. İşte şimdi de tedavinin bir seansını uygulayacağım. Siz de izleyeceksiniz. Korkutucu gibi görünüyor. İlk başta uyguladığımda bana da korkutucu gelmişti aslında. Sonra uygulamaları tekrar ettikçe korkulmayacak bir uygulama olduğunu, herhangi bir soruna sebep olmadığını, uygulamadan yaklaşık 4-5 dakika sonra hafif kırmızılıkla hastanın normal hayatına dönebildiğini görüyoruz. Hastamız giderken fotoğraflarını çekiyor olacağız. Onları da bu videonun içinde belki paylaşırız. Hadi başlayalım. Çok küçük bir iğne kullanıyoruz. Bu iğne sadece bu karbondioksit gazını derinin altına doğru alana enjekte edebilmem için. Derinin hemen altına giriyorum ve içeriye bu gazı enjekte ediyoruz. Yavaş bir hızla yapmak gerekiyor. Çok yüksek hızla vermemek gerekiyor. Bakın göz altındaki deri ve kas tabakası arasındaki açılmayı hem üst göz kapağında, birazdan da alt göz kapağında göreceksiniz.
Bütün alanlarda bu karbondioksit gazının deri altına yayıldığını gördüğümüzde tamamlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi hani böyle bayağı sağlam bir dayak yemiş de <laughs> gözü şişmiş gibi görünüyor hasta ama bu çok kısa sürüyor. Çıkarken hastanın kıyafet öncesi ve sonrasından da aynı zaman diliminde yapıldığını anlayabileceksiniz. Çıkarken herhangi bir dışarıdan görünen sorun olmadan hastayı evine gönderebiliriz ya da hayatına gönderebiliriz. Bütün alanların o gazla alttaki dokudan ayrıldığına emin olmamız gerekiyor. İşte bitti bu kadar. Dikkat ettiyseniz burayı da burayı da aynı miktarda şişirdim. Burayı şişirdiğimde burası biraz inmişti. Şimdi de inmeye devam ediyor.